Nurcan Hanım, bu yeni sandviçli açılışının bulunduğu yerde bir iş mekanının eşi olarak düşünceleriniz nelerdir? Vatandaşa ne gibi hizmetleriniz olacak? Bunu hem size hem de Nur Hanım'a sorayım öncelikle.
Teşekkür ederim. Daha önce de sizin de söylediğiniz gibi eşim zaten senelerdir bu sektörün içinde. Ben de onun hep destekçisi olarak arka plandaydım. Ama şimdi hem elimin lezzetine güvendiğim için hem eşimin desteğinden dolayı ön planda olmam gerektiğini söyledi. Sevdiğim bir ablamla beraber bu yola baş koyduk. <laughs> Allah utandırmasın.
İnşallah. Bir de şu var o zaman, ben hemen şunu söylemek istiyorum sevgili izleyenler. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın vardır. Yani böyle de.
Güçlü kadın var derler değil mi?
Evet.
Evet.
Buyurun Nur Hanım.
Teşekkür ederim.
Ben Nur Koyuncu. Ça fait déjà plusieurs années, avant j'étais active dans l'Horeca et j'ai été en stand-by pendant 20 ans et maintenant je me suis relancée. Nur's House vous propose beaucoup de nourriture fait maison et notre spécialité c'est la pizza turque, donc c'est lahmacun. Et on vous attend nombreux, voilà. On est fiers d'installer un local comme ça. Merci beaucoup.
Murat kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Bugün bizi buraya davet etti. Hakikaten burada olmaktan mutluluk duyuyorum. Bayağı bir kalabalıklık var. Bizim insanlarımız yine iş hayatına atılmaya devam ediyor. Her zaman söylerim, birinci nesil bilek gücüyle geldi 1960'lı yıllarda. Şimdi o birinci neslin çocukları da artık iş hayatına atılıyor. Avukatlar var, doktorlar var, siyasetçiler var. Şimdi iş adamları var. Ne güzel Murat kardeşim eşine ve kuzenine güzel bir iş yeri açmış burada. Biz yıllar önce buraya üniversitede okurken, ileride üniversite var, üniversitenin kütüphanesine ders çalışmaya gelirdik. Öğlenleri de buralarda bir şeyler atıştırırdık. Şimdi de Bizim dostlarımızın güzel bir mekanı var. Artık işte soğuk sandviçtir, lahmacun falan da satılacakmış.
Evet.
Bu Cimetière d'Ixelles bölgesinde. Belki de bu bir ilk Türk lahmacununun bu caddede ve bu mahallede satılması. Hakikaten ben mutlu oldum. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bol bereketli kazançlar dilerim. Yıllarca bu mekanda burada inşallah işlevini görür ve mahalleye güzel bir şekilde hizmet edeceğine canı gönülden inanıyorum. Tekrardan tebrik ederim.
Tabii ben de ilk önce Hasan Başkanımızın izah ettiği gibi mekan sahiplerine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Murat Bey'e, eşine, kardeşlerine, emeği geçen herkese teşekkür ederim. Gerçekten benim de üniversite yıllarımı hatırlattı. Girişte girdiğimde zaten söylemiştim. 1991-92'lere gittik. O zaman çok zordu. Hani bir Türk'ün kültürü değişikin böyle bir mekanı bulabilmesi için bayağı uzak yerlere gidiyorduk bulabilmek için. Daha çok o zaman biz helal üzerinde duruyorduk.
Evet.
Ama bugün bakıyorum hem bölge çok değişmiş hem belediyedeki esnaf değişim de çok olmuş. Tabii burada aynı zamanda lahmacunu duydum Hasan Bey'de. Türk kültürün tanıtımı da olacak. Hani gerçekten burada Anadolu yemekleri de herhalde yapılacaktır. Bence hayırlı uğurlu olsun. Mekanın inşallah daha yıllarca hizmet edeceğine inanıyorum. Emeğe geçen hanımlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten aynı zamanda Türk toplumu Belçika'da bir müteşebbis bir toplum olduğuna inanıyoruz. Bayanların da yapması bence bir katma değer sağladı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada önemli olan tabii lahmacunu özellikle söyleyeceğim. Türk mutfağını, Anadolu mutfağının kültürünü burada tanıtacağınıza eminim. Bol kazançlar dilerim. Hayırlara vesile olmasını dilerim. Teşekkür ederim.